Kurtuluş Savaşı zamanında zengin halktan bazıları kendi çıkarları için işgalci devletler ile yankınlaşma içerisine girer. Orhan o dönemde yatılı okulda öğretmenlik yapmaktadır. Talebelerinden Tahsin, sınıf arkadaşı Cemil'in kaşını taş atarak patlatır. Orhan, Cemil'in tedavisini yaptırıp annesinin yanına götürür. Tahsin'in Cemil'e taş atmasının nedeni, eşek Türk diye hitap etmesidir. Orhan köşkte Cemil'in ablası Vedia'yı görür. İlk bakışta bir şey yok zanneder fakat aşık olmuştur. Orhan Tahsin olayından sonra okuldan istifa eder. Çünkü Orhan'a göre Cemil'in bilmeyerek bütün Türk halkına hakaret ettiğini düşünür. Artık Orhan'ı açlık ve yoksulluğun hüküm sürdüğü günler beklemektedir. Kar fırtınasının olduğu bir akşam Orhan yatağında soğuktan yatamaz. En yakın caddeye çıkıp son parasıyla sıcak bir çay içmek ister. Gittiğinde kahvehane kapalıdır ve olduğu yere düşer. Kahvecinin erken gelmesiyle hayatı kurtulur ve öğretmenken en iyi anlaştığı Necati'nin evine gider. Necati Orhan'a bir arkadaşının çevirmen aradığını söyler. Artık Orhan'ın da parası vardır. Eski anılar canlanır ve Vedia tekrar aklına gelir. Onu unutamaz ama Vedia ile evlenmek isteyen birçok kişi vardır. Bunlardan subay olan Ahmet'i gördüğünde başına gelecekleri anlar ama aşkı daha üstün gelir. Ve olacakları umursamaz. Tahsin'in babası bu arada hapishaneden çıkar. Hapishaneye girmesinin nedeni Vedia'nın annesidir. Vedia herkese aşıktır ve bu Orhan'ı korkutur. Vedia ile bir an önce evlenmek ister. Vedia buna yanaşmamaktadır. Vedia'nın annesi köylüler tarafından sevilmez çünkü evine Fransız bayrağı asmıştır. Ahmet Vedia'dan uzaklaşmak için cepheye gider ve orada ölür. Orhan Vedia ile buluşacağı bir gün Vedia'nın hastahanede olduğunu öğrenir ve koşarak hastahaneye gider. Vedia şuursuzca yatmaktadır. Orhan günlerce hastahanede onun yanında kalır. Çok halsiz düşmüştür. Doktorların tüm ısrarlarına rağmen dinlenmeyi kabul etmez. Vedia eskisinden iyidir ama hala şuuru yerine gelmemiştir. İçerinin havasından sıkılan Orhan dışarıya çıkmak için ayağa kalkar ama sendeler. Çok bunalır. Ayağa kalkmak için tekrar hareket eder. Duvarlardan tutunarak koridora çıkar. Ama gözleri hiçbir şey görmez. Merdivenlerden inerken dengesini kaybeder ve düşünmek istemediğini ölümü Vedia'nın aşkından olur. Vedia ertesi sabah iyileşir ama Ahmet'in ölümüne neden olduğu gibi Orhan'ı da bilinmezliklerin içine atarak ölümüne neden olur. Ama Vedia hala yaşamaktadır.